Merhaba, ben Derya Gürel, İncili Pınar Şehit Burhan Acar İmam Hatip Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Bizim projemiz 2019 yılında başladı. K229 kodlu okul eğitimi projesi. Projemizin ismi Culture is Our Wings. Projemizde öğrencilerimizle birlikte ülkemizin kültürel değerlerini araştırmayı ve tanıtmayı amaçlıyoruz. İlk hareketimizi 2019 yılının Aralık ayında Hollanda'nın Breda kentine yaptık ve orada ülkemiz topraklarından çıkan efsanelerimizi tanıttık. Önümüzdeki zaman dilimlerinde de aynı şekilde hareketliliklerle kültürel değerlerimizi tanıtmaya devam edeceğiz.
Merhaba, ben Şuayb Akcan, Tavas Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okul rehber öğretmeniyim. Bizim projemiz Empati Kuruyorum, Zorbalığı Önlüyorum isimli K101 projesidir. Bu projedeki genel hedefimiz okulumuzdaki paydaşlarımız olan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve velilerimizde akran zorbalığı konusunda farkındalık oluşturmaktır. Bununla birlikte öğrencilerimize empati kurmayı öğretmeyi ve halihazırda var olan empati yeteneklerini geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bunun sayesinde öğrencilerimizin özellikle dezavantajlı grupların akran zorbalığına uğramasını önlemeyi ve okulumuzdaki, eğitim kurumumuzdaki akran zorbalığı vakalarını engellemeyi, azaltmayı hedefliyoruz. Bu sayede okul iklimimizi geliştirmeyi ve hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz için olumlu bir eğitim ortamı oluşturmayı amaçlıyoruz. Bunun için de yaptığımız çalışmamızda İspanya 5 günlük 5 öğretmenimizle kurs faaliyetine katıldık Barcelona'da. Şu anda yaygınlaştırma faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Seminerler, toplantılar, öğrencilerimizle çalışmalarımız yapılmakta. Mutlu çocuklar yetiştirmek için, mutlu okullar ortaya çıkarmak için projemizi devam ettiriyoruz. Teşekkürler.
Ben Fevzi Şakrak, Şevki Özel Fen Lisesi'nden katılıyoruz. Projemiz Geleceğimi Kodluyorum, Code Your Future. 5 ülke, 6 ortaktan oluşuyor. Öğrencilerimizle beraber kodlamanın temeli olan algoritma üzerine çalışmalar yapıyoruz. Buradaki robotumuz da algoritma adımlarıyla Rubik küpü çözüyor. Algoritmayla çözülen hiçbir şey çözümsüz değildir. Öğrencilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tüm ortaklarımızla da bu noktada buluşuyoruz. Teşekkür ederim.
İsa Tunçbilek ben, Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden okulumuza ait 5 tane projemiz var. Bu projemizden ilki Bir Göç Masalı projemiz. Bir Göç Masalı projemizde 12 öğretmenimiz Avrupa'da göçmen öğrencilerimizin entegrasyonuyla ilgili bir eğitim alacaklar. Diğer projemiz Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinatörlüğündeki Geleceğin Dili Robotik Kodlama projemiz. Geleceğin Dili Robotik Kodlama projemizde de Lego, Mbot, Arduino gibi uygulamalar yapılacak. Bir diğer projemiz dijital eğitim oyunu uygulama kodlama projemiz. Bu projemizde de eğitsel oyunlar tasarlayacağız.
Diğer bir projemiz Kültürel Miras ve Teknolojinin Buluşması projesi. Bu projemizde de okulumuz coğrafya öğretmeni Nigar Tunç'la beraber teknoloji ve kültürel miras harmanlanacak. Diğer bir projemiz de gençlik projemiz. Gençlik projemizde de 30 kişi, yaklaşık 30 tane genç Denizli'mize gelerek kültürel faaliyetler gerçekleştireceğiz.
Merhabalar, ismim Nazif Halis Çetinel. Kokpit Havacılık Lisesi Okul Müdür Yardımcısıyım. Erasmus projemizin ismi Eğitim Bizden, Staj Avrupa'dan, İstihdam Tecrübeden. Bu Erasmus projemiz Denizli'de staj programı olarak kabul edilen tek proje olarak devam etmektedir. 2019 yılında Erasmus projemizi yürütmeye başladık. 2019 yılındaki projemizle 20 başarılı öğrencimizi ortaklarımızdan Çekya ülkesinin Prag başkentinde ünlü havayolu şirketleri, uçak üretim fabrikaları, havacılık üniversitelerinde uygulamalı eğitimlerle beraber yurt dışı stajlarını tamamlama fırsatı sunuyoruz. Yeni projemizle beraber de 30 başarılı öğrencimizi yine Çekya ülkesinin Prag başkentinde bu iş ortaklarımızla beraber eğitim ve uygulama şansı elde edecekler öğrencilerimiz. Bu uygulamalı eğitimlerle beraber hem kültürel deneyimlerini arttırmış oluyor öğrencilerimiz, hem de yurt dışı stajlarını da tamamlama fırsatı buluyorlar. Erasmus Days kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sergisinde yer aldığımız için müdürlüğümüze çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Aydem Fen Lisesi Müdür Yardımcısı Şerife Boylu. Aydem Fen Lisesi olarak yürüttüğümüz iki projemiz var. İngilizce öğretmenimiz Işın Pehlivan'la beraber bu yıl başlayan 229 projemiz. İtalya koordinatörlüğünde 5 ülkeyle birlikte çevresel sürdürülebilirlik üzerine bir projemiz var. Bu projemizdeki amaç öğrencilerin çevre bilinci konusunda biraz daha bilincinin arttırılması ve toplum üzerinde 5 ülkeyle işbirliği yaparak bu konuda bir bilinç yaratmaktı. Diğer projemiz okul eğitimi alanında Öğretmen Hareketi 101 projemiz. Üstün yetenekli öğrencilerin eğitiminde Avrupa Birliği standartlarında yaklaşımlar. Bu projemizde de üstün yetenekli öğrencilerin öğretim programlarına ilişkin Avrupa Birliği standartlarında iki ülkede öğretmenlerimiz işbaşı gözlemler ve kurs hareketlilikleri yaparak öğrencilerin eğitim öğretimine ilişkin yenilikçi, inovatif yaklaşımları gözlemlediler. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Özlem Özbay, Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi matematik öğretmeniyim. Projemizin adı Müziğin Rengi, K101 Erasmus Plus okul hareketliliği kapsamında bir projeydi. 2018 yılında başlattık projemizi. Proje ortaklarımız Avusturya ve Çekya Cumhuriyeti. Okulumuzda çalışan 14 öğretmenimiz de buralarda Viyana ve Prag'da eğitim aldık. Aldığımız eğitimler sonucunda matematikte, edebiyatta veya öğrenilmesi zor konularda müziği entegre ederek kolaylaştırmayı sağladık. Uyum problemi yaşayan öğrencilerimizle diğer öğrencilerimizi kaynaştırarak müziğin etkili yöntemlerini kullanmaya çalıştık. Okulumuzda halen çalışmalarımız devam ediyor ve başarılı sonuçlar da aldık. Bunları daha sonra yaygınlaştırma çalışmalarımız devam ediyor.
Merhaba, Lütfiye Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Feride Sevinç ben. Erasmus Days günlerine eğitime yeni bir bakış ve Wiki ve Code the Future projelerimize dahil olduk. Eğitime yeni bir bakış ve Wiki projemiz kapsamında İtalya ve Hollanda'ya 12 öğretmenimizle hareketlilikler düzenledik. Code the Future projemiz ise 5 ortaklı İtalya, Hırvatistan, Bulgaristan ve Romanya ortaklı olarak şu anda okulumuzda devam etmekte. Öğrencilerimize robotik kodlama becerileri kazandırmayı hedefliyoruz bu projemizle. Aynı zamanda iki projemizde eTwinning portalında ortaklarımızla yürütmekteyiz.
Merhaba, ben Erbakır Fen Lisesi İngilizce Öğretmeni Güneş Acar. Okulumuz Erasmus Plus K229 Stratejik Okul Ortaklıkları Projesi olarak 3 tane proje yönetmektedir. Bunlardan bir tanesi Coding Maths projesidir. Matematiğin hayatımızda her an içinde olması, robotik ve kodlamanın eğitimin birçok yönünü etkilemesinden kaynaklı, bundan yola çıkarak hazırladığımız projemiz öğrencilerimizin matematiğe ve kodlamaya karşı olumlu tutum geliştirmesini sağlamaktır. Proje ortaklarımız Romanya, Polonya, İspanya ve İtalya'dır. Proje hareketliliklerine 10 öğretmen ve 28 öğrenci katılmıştır.
Merhaba, ben Feray Özaslan, Esat Sivri Ortaokulu İngilizce öğretmeniyim. Okulumuzda birçok Erasmus projesi yürütmekteyiz. Bunlardan bir tanesi Gökkuşağı Çocukları. Onun için proje ürünü olarak hikaye kitabı oluşturduk. Ayrıca web araçlarıyla ilgili diğer bir projemizi de bu sene tamamladık.
Merhabalar, ismim Meltem Akol. Esat Sivri Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Let's Sharpen Our Minds, Enrich Our Lives by Creating Our TV Channel adlı projeyi yürütmekteyim. Ortak ülkelerden oluşan öğrenci grupları, ortak şekilde yazdıkları hikayeleri filmederek, belgesel filmleri, Çekimleri, reklam filmi çekimleri ve koro çalışmaları yapmaktalar. Bu çalışmalarımızı Erasmus YouTube'da Erasmus TV Channel isimli kanalımızda yayınlamaktayız. Lütfen abone olun.
Merhaba, ben Tokyo Ortaokulu Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Elvan Aslan. İki tane ortak olduğumuz projemiz var, yürütmekte olduğumuz. Birincisi Malta koordinatörlüğünde Hikaye Anlatıcılığı projesi. Bu projedeki amacımız ders işlenişinde hikaye anlatıcılığını kullanarak öğrencilerin bilişsel, sosyal ve iletişim becerilerini geliştirmek. İkinci projemiz ise kodlamayla alakalı Litvanya koordinatörlüğünde olan bir proje. Burada da amaç öğretmenlerin ders işlenişinde gelişen teknolojiye ayak uydurmak için kullanabileceği kodlama araçlarının anlatılması.
Merhaba, Tokyo Ortaokulu'ndan matematik öğretmeni Sevde Özbay Koca. İlk projemiz Engellerimizi Birlikte Kaldıralım. 2019 yılında yazdığımız bir proje ve koordinatör olduğumuz bir proje. Projemizin amacı mülteci öğrencilerimizin dil becerilerini geliştirmek ve onların iltica ettikleri ülkede uyum ve adaptasyon sorunlarını gidermek. Sadece Türkiye hareketliliği gerçekleşti. Burada 5 öğrenci ve 2 öğretmen ülkelerden katıldılar. Çok dilli sözlükler oluşturuldu, empati sınıfları yapıldı. Mülteci öğrencilerimizin kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlamak amacıyla.
Adım Elif Pelin Eriş, Denizli Nezihe Derya Baltalı Bilim ve Sanat Merkezi'nde matematik danışmanıyım. 2019 yılında başladığımız projemiz K201 Geleceğin Dili Robotik Kodlama, Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün koordinatörlüğünde başlamış olup bu yıl Haziran ayında tamamlanması düşünülmektedir. Projemizin genel olarak amacı robotik kodlama eğitimi vererek derslere entegre etmektir. Özellikle bu projenin yenilikçi tarafı robotik destekli matematik eğitimi olup öğrencilere eğitimler verip ders kazanımları elde etmek.
Merhaba, ismim Münire Alagöz. Nezihe Derya Baltalı Bilim ve Sanat Merkezi'nde İngilizce öğretmeniyim. 2020 yılında koordinatörlüğünü yaptığımız projemiz Türkiye Ulusal Ajansı tarafından kabul edilmiş olup yenilik geliştirme inovasyon projesidir. Projemizde 3 tane üniversiteyle işbirliği yapmaktayız. Türkiye'den Pamukkale Üniversitesi, Yunanistan Girit Üniversitesi, İspanya Madrid'den Rey Juan Carlos Üniversitesi ile beraber ayrıca projemizde 3 tane de okul yer almaktadır. Bu 6 ortaklı projemizde STEM alanında etkinlikler yapacağız ve hazırladığımız, sanal ortamda hazırladığımız etkinlikleri öğrencilerimizin çalışmaları için sunmayı planlamaktayız.
Merhabalar, Nevzat Karalp Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısıyım. İsmim Muhammed Çamur. İki adet Erasmus Avrupa Birliği projesi yürütmekteyiz. Birinde koordinatör, diğerinde partneriz. Her ikisinin de konuları birbirine yakın. Biri zorbalık iken diğeri siber zorbalık. Zorbalık, genç yetişkinlik diye tabir ettiğimiz dönemde kendi öğrenci gruplarımızın yaşında en sık karşılaştığı durumlardan biri. Hem okulda hem internet ortamında online olarak çocuklarımız internette surf yaparken ya da dersle ilgili çalışmalarını yürütürken karşılaştığı durumlardan birisi. Biz bunun üzerine yöneldik. Toplamda 6 ortağımız var. Polonya, Litvanya, İtalya, İspanya, bir de Romanya. Hareketliliklerimize başladık. Bu hafta 4 farklı ülkeden toplamda 8 öğretmen, 24 tane öğrenci misafirimiz var. Öğrencilerimiz kendi öğrencilerimizin evlerinde misafir ediyoruz. Öğretmenlerimize ayrı bir otel ayarladık. Kendilerine orada konaklıyorlar. Gezilerimiz de başladı bunun yanında. Konumuz üzerine çalışmalarımız var. İlk haftamızda örneğin Türk kültürüne yönelik hem yemeklerimizi kendilerine tanıttık, tattırdık, çok memnun kaldılar. Hem de geleneksel Türk oyunlarını kendilerine tanıttık. Yine aynı zamanda misafirlerimizin öğrencilerinden de onların kültüründe mevcut olan oyunları öğrencilerimiz oynadılar. Yine bu da etkileşim açısından çok iyi oldu. Ayrıca kültürel zenginliklerimizi, turistik yerlerimizi kendilerine gezdiriyoruz. Dün örneğin Efes Antik Kenti'ndeydik, Şirince'ye gittik. Yine Meryem Ana Kilisesi'ni ziyaret ettik. Onlar için biliyorsunuz Meryem Ana çok önemli. Hristiyanlıkta haç olarak kabul edilebilecek bir nokta. Çok memnun kaldılar. Yeniden gelmek istediklerini söylediler. Devam edeceğiz projemize.
Merhaba, ben Özgür Çelik. Denizli İbrahim Cengiz Özel Eğitim Meslek Lisesi'nde bilgisayar öğretmeniyim. Bizim özel eğitim olarak işitme engelli öğrencilere eğitim verdiğimiz bir lise. Projeyi hazırlarken öğrencilerimizin eğitiminde neleri geliştirebiliriz, onlara neler katabiliriz diye düşündük, yola çıktık. İşitme engelli meslek liselerinde meslek lisesi müfredatı işlenmektedir. Özelleştirmeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Projemizin amacı işitme engelli öğrencilerimizin eğitiminde yenilikçi yaklaşımlar. Bunun için Avrupa'daki eğitim sistemini incelemek, oradaki iyi uygulamalardan örnekler almak, fiziki ortamı incelemek, personel gerekliliğini incelemek ve bunların artılarını kendimize katmak, kendimizin yapmış olduğu uygulamaları onlarla paylaşmak. Döndüğümüzde projeyi yaptıktan sonra ülkemizdeki bütün işitme engelli meslek liselerini Biz çıktılarımızı paylaşarak onların da faydalanmasını sağlamak amacındaydık. Nitekim gördüklerimiz öğrencilerin kendi el becerilerini geliştirme, kendilerini iyiyi daha iyi, kötüyü iyi seviyesine getirme amacıyla bir eğitim sistemi uygulandığını gördük. Biz de döndüğümüzde öğrencilerimizin el becerilerini geliştirebilecekleri ortamı hazırladık. Bu ortamda 3 boyutlu yazıcıyla günümüz Covid pandemi döneminin siperlik üretimi, seramik camdan diğer ürünler ve benzeri çalışmalarda aktif bir şekilde öğrencilerimizi eğitime katmış olduk. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Mehmet Kerim Demirel, Deniz Lisesi'nde çalışıyorum İngilizce öğretmen olarak. Projemiz K229 Erasmus projesi. Bu projemizin ismi Our Earth, Our Home. 6 ortaklı bir proje. Yani bizimle birlikte 6 oluyor. Proje ortaklarımız Romanya, Polonya, Çekya, İrlanda ve İtalya. Biz ilk hareketliliğimizi gerçekleştirdik. Her bir proje için işte 20, yani 4 öğrencimizi, totalde 20 öğrencimizi proje kapsamında yurt dışına götüreceğiz. Yani çevre değerleriyle alakalı bir proje, çevremizi korumak ve dünyamızla ilgili bir projedir bu.